Evet, bugün karşımızda Yalova Arıcılar Birliği Başkanı Hakan Gündüz var. Hakan Bey, öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz bizimle görüştüğünüz için. Tekrar çok sağ olun. Bu geçen hafta son bir aydır özellikle gündemde olan bir konu vardı. Geçtiğimiz haftaya kadar havaların mevsim normallerinin üzerinde bir sıcaklıkta seyretmesi sebebiyle arıların kış uykusundan uyandığıyla alakalı bir ulusal basında da bir gündem oluştu. Biz size sormak istedik. Bunun geçerliliği var mı? Bu doğru mu acaba?
Şöyle, son yıllarda özellikle bu mevsim değişikliğiyle ilgili çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Özellikle arı kovanlarında, arıların kış uykularında ve kış uykusuna girmeden önceki dönemde. Çünkü bu bir hazırlık safhası. Arılar ilkbahar, yaz, sonbahar ve kış olaraktan kendi mevsimini idare eder. Kışa girerken çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz arılarla ilgili ve arıların kendi içindeki sıkıntıları. Bir de kış mevsimindeki bu kışın dengesizliğiyle ilgili çok büyük sıkıntılarımız var. Tabii ki bu bir günde çözülebilecek bir şey değil. Bu bütün dünyayı bağlayan bir konu. Dünyayı bağlayan bir konu ama arıların ölümü sonuçta hepimizi bağlayacak. Özellikle geçen yıl çok ciddi miktarda bir arı ölümü oldu. Şu an kış çıkışındayız. Şu anki gelen haberler de ciddi bir arı ölümleri olduğunu gösteriyor. Hele bazı illerde çok çok fazla. Yani mesela Akdeniz bölgesindeki illerde çok çok fazla. Çünkü niye? Oradaki zaten mevsim soğuktan kışın çok az sürmesi normal şartlarda ki son iki yıldan beri de onların daha da azalması kış soğuklarının arı ölümlerini baya baya arttırdı.
Yalova'da oldu mu peki bu sene bu arı ölümleri?
Yalova'da şöyle, bizdeki kış mevsimi Akdeniz'e göre biraz daha iyi ama kışın ortasındaki yaz mevsimleri dediğimiz mevsimler var. Bu bahar sıcağı gibi düşünün. Bunların uzun sürmesi arının uyanmasına sebep oldu. Burada arı uyudu, uyandı, uyudu, uyandı periyoduna girdiği zaman bizde arı ölümleri başlıyor ki var şu anda.
Peki o süreç hakkında biraz bizi bilgilendirebilir misiniz? Arıların o kış uykusuna girmesi, uyanması normal akışında hangi dönemler içerisinde oluyor?
Şöyle, ilkbaharın normal arı gelişimini sağladı diyelim. Yazın Yalova için bahsediyorum. İşte ıhlamur kestane ballarına girdik, ballarımızı aldık. Yaz mevsimini geçirdik. Sonbaharın Kasım, Aralık gibi arı kışlık hazırlığını yaptıktan sonra artık sen havalar soğar. Yani Kasım'da bu başlaması lazım normalde. Bu soğumayla beraber arı salkım haline gelir kovan içinde. Bu salkım dediğimiz şey şöyle bir top düşünün. Aynı bu şekilde. Arı bunun içinde kendi içinde şöyle bir dönme işlemi yapar. Mantığı nedir? Dıştaki arı içeriye girer, vücudunu ısındırır. İçindeki ısınan hayvan dışarı çıkar arı. Bu döngüdür. Bütün kış böyle gider. Şimdi buradaki döngüyü bozan ne? Kışa girdik. Hayvan bu döngüyü yapmaya başladı. Hava ısındı birdenbire. İşte bu on beş yirmi gün boyunca hayvan çerçeveye dağılıyor. Hava soğuyor, yeniden salkım yapıyor. İşte bu yap bozlar arının yapısını bozuyor. Bu normalde bu döngü hiç bozulmaması lazım ta ki kış bitene kadar. Şu anki durum, yani bu, bu iki bin yirmi üç yirmi dörde geçiş sürecinde en az bir dört defa salkım bozması oldu. O da arının
Normalde hiç salkım bozması olmaması mı lazım?
tabii ki her canlının bir döngüsü vardır. Bu yaratılışla ilgili bir konu. Arı kışın salkımını bozmayacak. Bütün kışı uyuyarak geçirecek. Çünkü uyumadığı zaman arının sen ömrü kısıtlı.
Normal şartlarda yirmi günde, yirmi beş günde ölen hayvan, yani çalışırken kışa girince bu üç dört aya kadar uzuyor ömrü. Çünkü çalışmıyor. Ama uyudu uyandı, uyudu uyandı, bu dört aylık bir yaşam süreci düşüyor iki aya. Düştüğü zaman da içeride bir yumurtlama sistemi yok. Arı çoğalmıyor. Kıştan erken çıkmış gibi zannediyor kendini. Bu sürede ne oluyor? Yeniden bir soğuk hava, yeniden bir yumurtlamama, yani nüfusun çoğalmaması. Tabii peşinde hemen çok miktarda arı ölümleri başlıyor. Bu sefer tabii ki ne oluyor? Hayvan öldüğü için arı nüfusunda ciddi bir azalma.
Peki bu son yirmi yılda bu iklim değişikliği konusu tüm dünyada çok ciddi oranda tartışılıyor. Bu iklim değişikliği, havaların ısınması, normal mevsimlerin üzerinde seyretmesi bu şekilde devam ederse ve artarsa arıların tamamen yok olmasına doğru götürebilir mi işi?
Onunla ilgili kesin yok olur diyemeyiz. Niçin? Canlılar biliyorsunuz kendine bir adaptasyon süreci var. Yani burada arının bu önümüzdeki mevsimsel döngüye adaptasyonu olacak mı olmayacak mı bir konusu var. Eğer olabilirse artık ona göre bir arı yapısı olacak. Ama olamazsa tabii ki ölecek. Ha, bu ölüm esnasındaki durumumuz ne olur? Bitkilerin durumu ne olur? Çünkü hepsi birbirine bağlama. Yani bu zincir halkası gibi arı doğada olacak, meyveleri dölleyecek, meyveler bu şekilde oluşacak, besin olacak. Yani bu besin zincirinde bir kırılma yapar mı? Ki inşallah yapmaz. Ama şu anki durum yüzde seksen yapacak gibi gözüküyor. Çünkü adaptasyon dediğiniz şey binlerce yılda oluşan bir şey. Ama binlerce yıllık olacak bir adaptasyonu biz kendi elimizde on yirmi yıla sığdıramayız. Bu da arıların öleceği anlamına gelebilir. İnşallah da öyle bir şey olmaz. Çünkü bu sadece bir arının yaşaması değil, bütün doğanın yaşamasıyla ilgili bir şey.
Peki şöyle bir söylem var. Biraz şehir efsanesi haline de geldi. Yani arılar yok olursa <clears throat> dünyadaki yaşam çok kısa sürede sona erer. Bunun bir gerçeklik payı var mı? O süreç nasıl işliyor doğa açısından?
Doğanın işleyişi şöyle. Bir bitki bir şekilde çoğalması lazım. Ha, bu insanlarla eşeyli üreme diyelim. Yani çiftleşme yöntemiyle diyelim. Ya bitkilerde bu tozlaşma yöntemiyle oluşuyor. Arılar da doğadaki en büyük tozlayışı. Yani tozlaşma olayını yapan canlı. Ha, bu rüzgarlı oluyor, sinekli oluyor, kelebekli oluyor ama yüzde seksen gibi bir oranda bunu arı yapıyor. Şimdi buradaki o üreme kısmındaki zincirden bir parça alıyorsunuz. O da arı. yüzde seksen gibi bir üremeyi kıstığınız zaman ne olur? yüzde yirmilik bir üreme olur. E bu dünya nüfusuna vurduğunuz zaman sadece insan değil bu dünya nüfusu. Canlılar da var, meyve yiyen hayvanlar da var, böcekler de var. Bu sefer yüzde yirmilik bir besinle mevcut canlıları beslemeyi nasıl yapacaksınız? Çok zor bir ihtimal. Olabilmesi de çok çok zor. İşte buradaki kıtlık buradan başlayacak. Çünkü meyvelerin de veya bitkilerin de bir kısmını tohuma ayırmanız lazım. Her şey bir zincir gibi düşünün. Ve burada arı zincirin de en büyük parçası. Kopardığınız zaman zincir komple dağılacak.
Çok teşekkür ederiz. Ben e, Yalova üzerinde bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
E, siz Arıcılar Birliği Başkanısınız.
Evet.
Yalova'daki e, arı üretimcileri, bal üretimcilerinin En çok şu an son dönemde zorlandığı, <clears throat> şikayet ettiği konular neler? Bize söyleyebilir misiniz? Kamuoyu bilsin. Yani yetkililerden talepleriniz oluyor mu mesela?
Tabii ki. Şimdi ben Yalova Arıcılar Birliği Başkanı'ndan şunu söyleyebilirim öncelikle. Yalova halkı çok şanslı. Onu söyleyeyim. Niçin şanslı? Yalova arıcısı Türkiye'de ki arıcılar içinde işini en temiz ve düzgün yapan arıcı. Yani bunu nereden biliyoruz? Çünkü biz birçok ili geziyoruz. Birçok ile arı kovanlarımızı götürüyoruz. Orada tanıştığımız insanlar var. Yalova arıcıları şu an Türkiye'deki en temiz arıcılar. Yaptığı ürünle, çalışmalarla. Ve sıkıntılarımız tabii ki var. Her ilde var. Yani sonuçta bir yaşam içindeyiz. Sıkıntısız bir insan olma şansı yok. Ama son üç dört yıldan beri özellikle arılarla ilgili sıkıntımız ne? Bir, girdilerimiz çok çoğaldı. Şimdi diyeceksiniz ki ya arının ne girdisi olabilir? Arıyı alıyorsunuz, ormana bırakıyorsunuz, orman bal verirse alıyorsunuz, bitiyor. Keşke öyle olsaydı. O zaman biz çok rahat olurduk ama arının beslemesi, kış beslemesi, bakımı, nakliyesi, yani bir yerden bir yere alması hepsi bir maliyet. O yüzden tabii ki bu ekonomik sıkıntılar sadece kişilerle ilgili değil, ülkenin genel yapısıyla ilgili. Yani ülkemizde şu anda bir ufak da olsa bir sıkıntıdan geçiyor. E biz de bununla etkileniyoruz. Şu andaki en büyük sıkıntımız bu. İkinci sıkıntımız ne? Çiftçilerimizin zamansız yaptığı ilaçlamalar kendi bahçelerinde. Şimdi onları da düşünüyoruz. Çünkü o da bir geçim kaynağı. İlaçlamazsa kendi zararı olacak. Kendi ailesini geçindirmesi lazım. Ama bilinçsizce ilaçlama hem kendine zarar veriyor hem doğaya zarar veriyor. Bununla ilgili onların biraz daha bilinçli olması, biraz daha araştırarak iş yapmaları çok çok önemli bizim için. Devlet bakımından bakarsak şu anda ormanlarla ilgili çok sıkıntımız yok. Yalova'daki özellikle Yalova için şanslıyız. Yine biz şanslıyız diyeceğiz. Çünkü niye? Yalova'daki orman işletmemiz olsun, Tarım İl Müdürlüğümüz olsun, arıcılarla ilgili bir bütünleşme içinde. Geçmişte de bu böyleydi, hala böyle. Arıcıyı yalnız bırakmıyorlar. O yüzden şanslıyız. Ama tabii ki bu sorunları sadece bir yer gelsin bizi çözsün demiyoruz. Biz kendimiz de uğraşmamız lazım sorunları çözmek için. Çok da büyük bir sıkıntımız yok ama olacak şeyleri de çözeceğiz inşallah.
Peki Sayın Başkan, çok teşekkür ederiz. Değerli vaktinizi bize ayırdınız.
Tabii ki.
Vatandaşlarımızı bizi bilgilendirdiniz. Yakın zamanda inşallah yine görüşürüz.
<laughs> İnşallah.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.